Alt yüz bölgesinin gençleştirmesi için kullandığımız birkaç tane yöntem var. Buralardaki sorunlar ağız çevresinde, ağız köşelerinde aşağıya doğru inme, ağız çevresinde ince kırışıklıklar, gıdı bölgesinin yaşla ve zamanla beraber yağlanması ve sarkması, başımızı öne eğdiğimiz zaman çenenin iki tarafında sarkmalarla kendini gösteriyor. Bu bazen boyunda, bazen yüzün yan taraflarında bile olabiliyor. İşte bu bölgelerin gençleştirilmesi için klasik yüz germe, boyun germe ameliyatları ve liposuction'lar olduğu gibi bazı kişiler bazen bu ameliyatları geçirmeden daha basit yöntemlerle daha kısa süreli iyileşme süreleri isteyerek farklı alternatifler arayabiliyorlar. Bu farklı alternatifler iple askılama, minik liposuction'lar, yağ enjeksiyonları, dolguyla gençleştirme gibi yöntemleri içerebiliyor. Gıdı bölgesi için liposuction'la beraber iple askıları kullanabiliyoruz. Gıdının düzleşmesi, çenenin kenarındaki fazlalıkların yukarıya doğru iplerle asılması, ağız çevresindeki ince kırışıklıkların doldurulması, ağzın köşesinin aşağı doğru inmesi durumunda ise yine iple askılamalarla yüzün alt tarafını gençleştirmek mümkün olabiliyor. Ameliyat sonrası dönemde bir yüz bandıyla adeta bir tenisçi bandının daha genişi gibi düşünebiliriz bunu. Bu ameliyatları destekliyoruz. Bunlar sedasyon altında, yani hafif sersemletilerek uygulanabileceği gibi nadiren de olsa genel anestezi altında da yapılabiliyor. Ama çoğu zaman lokal artı sedasyonla bu ameliyatları yapmak mümkün oluyor.